Herkese merhaba, ben Ataberk. Bugün sizlerle birlikte araba parçalama oyunu oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün Allah arabanın içine bindim. Kaç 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 kaç. Bu oyunda istediğiniz her arabayı seçip parçalayacakmışız. Yani rahatlayacağız. O zaman ilk arabamızı oluşturalım. Yüzde yeşil sedan mı yazıyor? Ha, evet. O zaman bunu bir oluşturup bir başlayalım. Oo, bir de kapısı açılmalı. Fena değil. Bu benden bir on puan kazandı. Bu nereden uçuyordu? Aa, bu uçmak değilmiş. Bu yerden mekanizmalıymış. O zaman dur bir dakika. Ya da direkt istediğim bir yeri parçalayayım. Şöyle olur. Dur bir dakika, yanlış oldu. Böyle hop. Allah. Ne oldu az önce? Aha haydi parçalanmışız. Bazıları burada, bazıları da burada. <laughs> Çok saçma olmuş oyun. Ama gerçekten harikaydı. Adamlar koskoca kamyonet çıkartıyor ya. Acaba burada yazıyor mudur ya? Abi, otobüs. Kamyon. Tamam. Şimdi bulduk. Allah. Dur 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 dur. Şöyle bir oluşturayım. Lan, lan kamyonum gidiyor. Neyse olsun ya. Hem bununla parçalanır. Dur bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Arabam şu an parçalanıyor ya. Allah, arkayı parçalıyor. Bas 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 bas. Aha, arka gitti. Hadi geçmiş olsun. Oy. Her neyse gidebiliriz. Bom bam bam baram bom. Dom dom daram da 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 da. Araba, <laughs> arabaya bak, parçalanıyor. Allah, adam şu an yok oldu. Neyse ben bir gidip bakayım. Allah! Lan lan lan, kaç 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 kaç. Kaçamıyoruz mu lan? <laughs> Hayır, kamyonetim parçalandı. <laughs> Bütün parçaları yok olmaya gitti. Oh, bir sürü bir sürü. Daha var mıdır la? Varmış. Bir sürü bir sürü parça düşüyor. <laughs> Evet, eğlenceliymiş. <laughs> Sadece kabini kalmış. Allah. Allah, patladım. Bir de şu lazeri denemek istiyorum. Dur bir dakika. Az önce ben arabayı oluştururken karşıma çıktı. Bir deneyeyim. Olacak mı? <laughs> Arabanın önü gitti.
Harbiden arabayı taşıyor. O zaman güzelmiş. Bir de şunu yapalım. Bir şöyle yapayım. <laughs> Allah, kamyonetim gitti. Aha, kolum koptu. Ko- Baba kolum koptu. Her neyse. <laughs> Ee, bu neden sallanıyor acaba? Allah. Ne oldu az önce? Lan bug oldu. Dur bir dakika, ben bir reset çekeceğim. Zaten çekmeye gerek yokmuş diyecektim. Bu tip ne? Bu ben miyim? <laughs> Abi bacağım, tek bir bacağım var. O zaman dur da ben bir reset çekeyim. Ay. Lan, <laughs> Lan bu nasıl bir tip? Uf. Harbiden bu oyun çok garipmiş. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika durun. Ben bir ayrılıp geri geliyorum. Ve geldim. Arka seste futbol sesi geliyor da merak etmeyin. Onu ben bir şey yapamıyorum. Az önce bir bug oluştu da. Neyse o zaman şunu çıkartalım. Ne diyor orada? R B M kamyonu. Bu Allah. Daha başlamadan arka komple gitti ya. Neyse gidelim. Dur da şöyle parçalayacağım. Allah. Şaka mı abi? Ne oldu arada? Bana kamyonum attı. <laughs> Lan araba kamyonuma ne olmuş? Vay.
<laughs> Arabaya bak. Nasıl olmuş ya o arabama. Araba sürerken benim maksuyum. Geldim. Bastım. Dönmeye çalıştım. Gene bastım. Dönmeye çalıştım. Dönmeye çalıştım. Bastım. Basamadım bir şekilde. Basmaya çalıştım. İşe yaramadı. İstop etti arabam. Kırmızı mayına basmaya çalışamıyorum. O yüzden ba- basıyorum sonuna kadar. Olamaz. Tam da durduk. Durduk. Dur bir dakika, şurada bir süspansiyon varmış. <laughs> Harbi çok güzelmiş. O zaman gidelim. Allah, fren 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 fren. Abi tam da zamanında durmadım ya. Gel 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 gel. Geldim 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 geldim. Ee, bu sona kadar mı gidiyor? Evet. Oo, oo, tren varmış. O zaman gidip bir bakalım mı trene? Bir de treni süreyim, çok merak ettim. Annem harbiden tren sürüyor. Tari ta ta tari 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 ra tira. Tari tari tarari tita tari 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 ri tita. Harbiden çok garip ya. O zaman durun, şunu ben böyle yükselteyim. Çok hızlı geleceğim. Oo, bayağı şehir varmış burada. O zaman Allah! Kalkış yaptık. Gene gidiyoruz ama vurarak. Bu nasıl bir şey? Slow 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 slow. Allah. E ben gene burada doğdum. Ya yapma ya. O zaman son bir kez daha bir şey yapacağım. Bu nasıl bir şey? Arabam. <laughs> Arabam gitti. <laughs> Dur, arabamın şoförü koltuğu harbiden duruyormuş. Harbiden duruyormuş. Artık tek koltuklu. Arkada sıfır koltuk. Tek koltuklu bu. Ne oldu acaba, çok merak ediyorum. Ne? Lan!
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Arabam ne oldu? Arabama ne oldu? Arabama ne oldu? Allah, önü gitti arabamın. Arabamın önü gitti. <laughs> Bu nasıl bir saçmalık, saçmalıkmış. Uf, bir de drift atarak <laughs> uçuyoruz. Neyse, o zaman videomuzu bitirelim. Eğer daha fazla bu videoların devamını istiyorsanız her zamanki gibi like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.